Evet, dördüncü soruya baktığımız zaman aslında uzun gibi gö- gö- e, görünen ama çok da e, kolay olan, yine bildiğiniz gibi uzun sorular genelde çok fazla açıklaması olduğu için aslında sorunun birçok kısmını vermekte. Bu yüzden uzun sorulardan korkmuyoruz. Mutlaka kolay olarak e, kafamızda kodlamamız önemli. Şimdi soru şu şekilde: bir futbol turnuvasında sekiz takım birbiriyle eşleşecektir. Turnuva çeyrek final, yarı final ve final olmak üzere üç aşamadan oluşmaktadır. Takım elemeleri tek maç eleme sistemine göre yapılmaktadır. Kaybeden takım yani turnuvadan elenmektedir. Ee, aşağıdaki şekil turnuvaya katılacak takımların eleme sistemine göre bir sonraki aşamada eşleşeceği takım ve finale giden yolu göstermektedir. Zaten aslında bize resim vererek e, soruyu belki dört beş kat kolaylaştırmış e, yazar bizim için. Buna göre turnuvanın tamamını izlemek isteyen bir seyirci toplam kaç tane maç izlemelidir? Şimdi önce şurada bir maçımız var. İki kişinin oluşturduğu bir maç var. Bu bir iki. Daha doğrusu bu bir, bir maçtır. Şu ikinci maç, şu üçüncü maç, şu da dördüncü maçtır. Daha sonra ne oluyor? Burada bir maç daha var. Beşinci maç. Burada bir maç var. Altıncı maç. Final maçı son maçtır. Bu da yedinci maçtır. Toplam yedi maç izlemesi yeterlidir diyebiliriz. Buradan cevabımız E seçeneğidir.